Evet İbrahim Bey, teşekkürler. Şimdi tabii iç göçler mutlaka olacaktır Suriye'de. Ülkeyi terk edenler var, ülke içerisinde hareketlilik var. Belli bir yerden başka bir yere göç edenler var. Onlar da yerlerine dönmesi lazım. Hem oradaki tarımsal faaliyetlerin hem de diğer sektörlerdeki faaliyetlerin canlanması açısından bu oldukça önemli. Bu da istikrarlı olur. İstikrarın sağlanmasıyla olur. İstikrar olmadığı takdirde buradaki göçleri de bireysel olarak değerlendirmemiz lazım. Yani bu şekilde yoğun bir göçü olabilmesi için de bütün Suriye coğrafyasında istikrarın sağlanması oldukça elzem bir durum diye belirtmemiz lazım. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri ne yapıyor? Türkiye'nin planı ne? Tabii ki bölgedeki aktörler var. Yani bu Amerika, Türkiye, İsrail, mesela İsrail de bunun içerisine katmamız lazım ama şuradan biz hareket edelim. Amerika ne yapmaya çalışıyor? Amerika Birleşik Devletleri'nin başka bölgelerde daha büyük hesapları var İbrahim Bey bana göre. Buradaki artık bu istikrarsızlık ortamını bir şekilde güçlü bir aktöre devredip, buranın kontrolünü güçlü bir aktöre devredip kendisi başka yerlerdeki özellikle Pasifik bölgesinde izlemek istediği politikalara yönelme çabasında olduğunu değerlendirmek lazım ki bunu Rusya-Ukrayna savaşının bitirilmesinden tutun da diğer coğrafyalardaki bazı çatışmaları sonlandırarak bütün enerjisini o bölgeye yoğunlaştırmak amacında olduğunu tahmin edebiliyoruz. Bunun için de bölgede güçlü bir aktör var. Türkiye var ve Türkiye'nin de yıllarca ızdırap çektiği, mücadele ettiği bir terör örgütü var ve bunun da bitmesini isteyen Türkiye'nin de kendine has ve kuvvetli bir ülke olarak, bölgesel güç olarak izlediği politikalara cevap verme ihtiyacını hissediyor Amerika Birleşik Devletleri. Yani SDG şunu dedi bana göre. Yani bu anlaşma imzalanmadan 3 gün önce, 4 gün önce Mazlum Abdi tutup Abdullah Öcalan'ın çağrısı bizi ilgilendirmiyor deyip 3 gün 4 gün sonra bunu imzalıyorsa o zaman hem burada Türkiye'nin etkisi var, baskısı var. Bakın baskı diyorum açık net bir şekilde. Hem de Amerika'nın bu Türkiye'nin izlediği politikaları görüp SDG'ye artık yerinde otur, sessiz kal, gel bunu imzala diye bir baskısı olduğunu da tahmin edebiliriz. Bunu nereden anlıyoruz? Amerika Birleşik Devletleri'nin işte bu şahsı helikopterle götürüp getirip kendisini imzalatması, bu vasıtayı sağlaması da gerçi emniyet açısından da düşünebilir belki bu ama şunu da belirtmemiz lazım. Burada Amerika Birleşik Devletleri'nin SDG'yi Türkiye'nin çizgisine getirtmesi için, gelmesi için uyguladığı bir baskı var. Bu da tabii bizi sevdiğinden değil. Bunu da belirtelim. Yani bu İşte ABD bunu yapmasa ne olur? Türkiye'nin izlediği politikalar açık ve net. O da farklı bir konu. Yani bunu mutlaka isteyecektir. Bu şekilde olmasa Sayın Cumhurbaşkanı yapmış olduğu açıklamada belirttiği gibi demir yumruğumuz var. Yani onu da Türkiye vurmak için hazır. Yani bunu da sahada daha önce de uyguladı zaten. Dolayısıyla Amerika çatışmasız bir Orta Doğu istiyor bu bölgede. Ama İbrahim Bey, bunu da İsrail'in güvenliğini merkeze alarak da yapmak isteyen bir Amerika olduğunu da belirtmek lazım. Yani burada Türkiye ile bir işbirliği yapan, Türkiye'yi ön plana çıkan bir ABD olduğunu, Türkiye'nin politikalarını önceleyen bir ABD olduğunu düşünebiliriz. Ama şunu da diyor, İsrail'in güvenliğini de ön plana tutarım ben diyor. Ve bunu da tabii Türkiye-İsrail arasındaki ilişkilerin Filistin ekseninde düzenlenip düzenlenmeyeceği ya da İsrail'in bu konuda mesela ateşkes, Gazze'de ateşkes sona ermesine rağmen İsrail daha önce yapmış olduğu açıklamalarda saldıracağını söylemesine rağmen bugüne kadar saldırmaması da belki de izlenen politikaların bir sonucu olarak değerlendirmek lazım. Türkiye'nin izlediği politikaları. Bunları hep birlikte gördüğümüzde Amerika çatışmasız bir ortam istiyor. Türkiye'nin terörle mücadelesinde artık bir sona gelme isteğinin ve kararlı tutumunu gördüğü için de bu şekilde bir SDG'yi bu çizgiye getirme çabası olarak değerlendirmek lazım.
Peki.
Türkiye ne yapabilir? Türkiye bu konuda işte Amerika Birleşik Devletleri'nin bu çizgisine gelmeyen SDG'ye karşı da daha ileriki aşamalarda eğer yapılan anlaşma sahaya yansımadığı takdirde Türkiye'de gereğini yapacaktır diye düşünüyorum ben.
Peki terör örgütü elebaşlarından açıklamalar geliyor. İşte biz hani PKK'yı lağvedeceğiz, feshedeceğiz ama bunun için de kongre toplamamız lazım. Fakat Türkiye'nin işte SİHA'ları üstümüze uçarken de bu kongreyi nasıl toplayacağız gibi bahaneler üretiyorlar. Aklıma bugüne kadar nasıl topluyorsanız o şimdi öyle toplayın diye geliyor ama nedir şimdi efendim gidişatı o anlamda nasıl görüyorsunuz? Hani hep PYD cephesini konuşuyoruz ama PKK cephesiyle ilgili gelişmeler ne olacak sizce?
Şimdi tabii PKK burada aslında çatı örgütü, yani KCK dediğimiz yapı. SDG'nin buna uyması gerekiyordu. Bir şekilde vazgeçti. Yani öyle bir söylem gelişti ama sonrasında geri döndü. Ama ben PKK'nın içerisinde küçük bir grubun kalabileceğini düşünüyorum. Yani fesih kararı verilse dahi bunu toplanacaktır. Bir toplantı yapma ihtimalleri yüksek ama bunu da şarta bağlı arka planda. İşte Abdullah Öcalan gelsin, başkanlık etsin, işte vesaire bazı
Ya bunlar biraz ipe un sermek değil mi ama Sayın Gökçe yani?
tabii. Kesinlikle öyle İbrahim Bey. Yani bunlar ben yapmak istiyorum ama aslında gönlüm de pek bundan yana değil. Bunu yaparsanız yaparım gibi bir yaklaşım söz konusu. Türkiye bunu kabul etmeyecektir. Yapacaksanız buyurun yapın. Sizin işte sözde liderinizin bir açıklaması var. Buna uyacaksanız siz de uyacağınızı açıkladınız. Şimdi Türk SİHA'larını bahane etmeyin. Abdullah Öcalan'ın gelip o kongreye başkanlık edip etmemesini bahane etmeyin. Bu samimiyseniz bunları mutlaka getirin.
Masaya sahada uygulayın bunları. Ama bunun da pek şu an için geciktiğini de belirtmek lazım. Bakın bu kongre açıklamalar yapıldı. Kaç gün geçti saymadım ama epey bir de zaman geçti bu açıklamadan sonra. Tabii DEM Parti'nin siyasi partileri ziyaretleri var. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan randevu istediler. Bunlar onlarla bağlantılı mı? Muhtemelen olabilir ama bir kere siz eğer kongre toplayıp barışı sağlayacaksanız ya da fesih kararı verecekseniz o zaman Türk SİHA'ları da sizinle bir yani herhangi bir etki yapmayacaktır, herhangi bir şekilde saldırmayacaktır diye bunu da belirtmek lazım. Bunu da görmeleri lazım. Dediğiniz gibi ipe un sermekten başka bir şey değildir bu İbrahim.
Peki. Sayın Tuncer Bey, son dakika sıcak gelişme var. ABD Başkanı Trump, Rus lider Putin'le bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Trump savaşın bitmesi ihtimali var diyor. Aynı zamanda Kursk'taki askerleri affetmesini istedim Putin'den ve merhamet göstermesini istedim diye söylüyor. Trump'ın temsilcisi Witkoff dün Kremlin'deydi. İşte iki ülke arasındaki görüşleri paylaştılar diyebiliriz belki. Bu anlamda gidişat ne yönde? Siz nasıl okuyorsunuz bu sıcak gelişmeleri?
İbrahim Bey, biliyorsunuz Putin'in bir boks pisti var. Biz o pistte işte Zelenski'yi çıkardığını gördük, Kanada'yı çıkardığını gördük, Meksika'yı çıkardığını gördük, işte Danimarka'yı, Grönland'ı çıkardığını gördük ve hatta bütün Avrupa'yı o piste çıkardığını gördük. Ancak ne hikmetse Putin'i o piste çıkarmak yerine oldukça nezaketle ağırladığını gördük. Mesela işte Putin'in biliyorsunuz Kursk'la ilgili açıklaması şuydu: ya teslim olacaklar ya da hepsi öleceklerdi Ukrayna askerleri için. Anlıyoruz ki Trump ve Putin anlaşmış. Putin Kursk'u alıyorum, tek şartım teslim olmaları demiş. Yani Trump Zelenski'yi arayıp Kursk'u teslim ettiğinizi açıklayacaksınız demiş oluyor. Bu mesajdan aldığım bu. Putin'e de nezaketi için teşekkür ediyor. Yine biliyorsunuz işte top artık Rusya'nın sahasında demişti Rubio, Amerikan Dışişleri Bakanı. Putin dedi ki biz 30 günlük ateşkesi kabul etmeye hazırız. Ancak birçok noktayı da aydınlığa kavuşturacağız. Trump'la konuşacağız. Hani Trump'ın eğer Rusya kabul etmezse bunları işte ekonomisini batırırım, şunu yaparım, bunu yaparım tarzı açıklamanın yerine tabii ki görüşebiliriz, konuşabiliriz, istişare edebilirizin aldığını görüyoruz. Yani bu da Trump'ın Rusya ve Ukrayna konusunda ne kadar net olduğunun bir göstergesi. Yani istişare sadece Putin'le yapılacak, pazarlık sadece Putin'le yapılacak ve Zelenski'ye ve Avrupa'ya Putin'le yapılan pazarlığın, istişarenin sonuçları bir şekilde dayatılacak. Yani müttefiklere sopa, düşmana el uzatma şeklinde yeni bir diplomasi anlayışının geliştirildiğini görüyoruz ve yeni bir diplomasi evreninin oluşturulduğunu da görüyoruz ki birçok insan, ben de dahil buna, artık Trump evreninde yaşamak ve Trump dünyasında yaşamak diyoruz İbrahim Bey.
Peki şimdi baktığımızda bir yandan da Azerbaycan'la Ermenistan'ın bir barış anlaşması durumu söz konusu. Aslında bütün bu çevremizdeki meselelerde Türkiye'de bir şekilde ya masada ya kenarında ya görüşmeleri takip ediyoruz. Bütün yollarda Türkiye bir şekilde çıkıyor gibi. Ermenistan cephesiyle ilgili de bir değerlendirme rica etsem. Azerbaycan'la Ermenistan artık yavaş yavaş bütün sulh yolunu açmış görünüyorlar gibi. Gidişat iyi mi Doğu cephesinde?
Gidişat oldukça iyi. Çünkü Aliyev'in net açıklamaları ve Paşinyan'ın özellikle işte Dağlık Karabağ'da hak iddia etmeyeceğiz ki bence Türkiye'ye de bir mesaj var. İşte biz bir soykırım olduğunu iddia ederek devam edemeyiz. Çünkü şu bir gerçek, soykırım dediğimiz kavram İkinci Dünya Savaşı sonrası literatüre girmiş ve bunun bir deadline'ı var ve şartları koşulları da 1948 tarihinde belirlenmiş olan bir şey. Aslında hukuki bakarsak evet 1948 öncesi olayları soykırım olarak değerlendirirsek bizim milattan önceye kadar gitmemiz gerekecek İbrahim Bey. Ama Ermenistan'ın önünde şöyle bir pencere var. Azerbaycan'la ilişkileri düzeltirse Türkiye ile olan ilişkileri düzelecek ve Rusya'nın tahakkümünden kurtulan, küresel dünya ile bütünleşme şansını yakalayacak olan, işte küresel pazara entegre olacak olan bir Ermenistan söz konusu ki dün işte Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov açıkladı. Taraflar uzlaştı. Metin imzaya hazır diye ki şu da var, işte Ermenistan Anayasası'nın değişmesini de talep ediyor Azerbaycan ki Paşinyan'dan da bu noktada sıcak mesajlar geliyor. Keza hem de bu sözde soykırım meselesi için de Paşinyan biliyorsunuz hem Türkiye hem de Azerbaycan tarafına yönelik oldukça sıcak mesajlar verdi. Ki işte 2000
Yani aslında zor oyunu bozdu değil mi tüm bu süreçte? Yani şu son 5 yıla baktığımızda, yaşananlara baktığımızda hani Minsk grubunun 30 yıl buzdolabında tuttuğu meseleleri öyle ya da böyle zor oyunu bozdu ve güçle ancak bu şekilde getirebildik diyebiliriz herhalde.
Yani şöyle bir hatırlatma yapalım. Zor oyunu kesinlikle bozdu. Bir, Paşinyan'ın, iki, Türkiye'nin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın net duruşu İran'a rağmen, Rusya'ya rağmen, işte bölgedeki hızlı dönüşüme rağmen, hatırlarsanız Paşinyan Ocak ayı sonunda işte parlamentoyu bilgilendirirken şunu söylemişti Ermenistan Başbakanı. İşte anlaşma için 17 maddede çözüme ulaşamadık.
Daha sonra bu çarşamba günü, yani 2 gün önce Ermenistan Dışişleri Bakanı Mirzoyan şunu dedi. Sadece iki başlıkta anlaşma sağlayamıyoruz. Bakın, net duruş 15 başlığın iki başlığa düşmesi, muhtemelen önümüzdeki hafta da o iki başlığın tamamen ortadan kalktığını göreceğiz. Çünkü işte 17'den 2'ye düşen 2'den de 0'a düşmeyi bilecektir. Bunun da sebebi hem Azerbaycan'ın hem de Türkiye Cumhuriyeti'nin net duruşudur ve yine de şunu da unutmayalım, Paşinyan'ın diğer Ermenistan liderlerinden ayıran net bir yanı da var. İstişareye açık, diyaloğa açık ve günlük ihtiraslar yerine Ermenistan'ın önümüzdeki 50 yılını planlamaktan bahseden, Ermenistan'ın önümüzdeki 100 yılını planlamaktan bahseden ve bunu anlatırken de Ermenistan'ın son 40 yılını nasıl bir 40 yıl olduğunu açık açık her yerde anlatan ve özellikle de Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Ermeni lobisini de ve Avrupa'daki sözde Ermenistan destekçisi Fransa başta olmak üzere diğer Avrupa ülkelerine de bakın bizim yaşadığımız koşullar bunlar, biz barış istiyoruz diyebilen bir başbakana dönüştü. Bence bu noktada yiğidi öldürüp Paşinyan'ın da hakkını yememekte fayda var diye düşünüyorum İbrahim Bey.
Peki Sayın Fazla bir liste okuyacağım size. Sonrasında da Türkiye rüştünü ispat etti mi diye soracağım. Şimdi Rusya-Ukrayna barışını konuşuyoruz. Türkiye bir şekilde dünya gündeminde. Azerbaycan-Ermenistan barışını konuşuyoruz. Yine Türkiye var. Suriye'nin imarı, ihyası ve güvenliği sağlanması. İşte az önce Şam'daki görüntüleri paylaştık. Avrupa Birliği'nden Türkiye'ye Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Brüksel daveti geldi. Çok uzun zaman sonra Avrupa Birliği artık Türkiye'ye daha böyle negatif değil de pozitif mesajlar veriyor. Yine aynı şekilde Paris'teki güvenlik zirvesinde Genelkurmay Başkanımız masadaydı. Bir çırpıda aklıma gelenler bunlar. Türkiye bölgesel güç olma anlamında rüştünü ispat etti mi? Artık hani şu bükemediğim bileği artık öp demeyeyim ama en azından tokalaş seviyesine getirdik mi biz çevremizi?
İbrahim Bey, şimdi tarihin bir akışı var. Tarihin akışının getirdiği nokta itibariyle baktığımızda Türkiye zaten bölgesel bir güçtü. Şu anda bölgesel güç olarak bir anlamda perçinleniyor. Yani Türkiye'nin zaten etrafında sizin biraz önce saydığınız o bölgelerdeki hareketlilik, çatışmalar, dünyanın geneline baktığımızda sadece Türkiye'nin etrafında sanki bir yangın var. O bölgelerde çatışmalar var. Dünyanın geri kalanında yok. Bu Türkiye'den kaynaklı değil. Bizim hem Orta Doğu'da, yani Orta Doğu'ya yakın bir bölgede olmamız, hem işte Balkanlar bölgesi, hem işte Kafkaslar bölgesi, işte büyük güçlerin Rusya ile Ukrayna arasındaki çatışmaya Batı dünyasının komple dahil olması ve her seferinde de Türkiye'nin içinde olduğu bir yapı hareketleniyor. Diyelim ki Ukrayna'ya destek verilecek.
Türkiye zaten hani Ukrayna ile NATO arasındaki ilişkiler var. Türkiye bir NATO üyesi, dolaylı olarak onun içinde. Şimdi Türkiye aynı zamanda komşusu büyük bir Rusya var. Rusya ile ilişkilerini geliştiriyor. Dolayısıyla yakın komşusu iki ülkenin Rusya ve Ukrayna'nın savaşmasını Türkiye kesinlikle istemiyor. Ama örneğin Karadeniz'de Kırım'ı ele geçirip bir anlamda Karadeniz'de Türkiye'nin tek rakibi olacak şekilde güçlü bir Rusya'nın da Karadeniz'e karşısında çıkmasını istemiyor. Dolayısıyla Ukrayna'nın bütünlüğünü savunuyor. Ukrayna'nın bütünlüğünü savunabilmek için de hem Zelenski ile hem Putin'le ilişkilerini güçlü tutmaya çalışan Cumhurbaşkanı Erdoğan işte savaş başladığı noktadan itibaren örneğin bir Antalya Forumu düzenletmek suretiyle tarafları masaya daha savaşın başında bir araya getirdi. Veya işte tahıl koridoru anlaşmalarına Türkiye'nin dahil olmasıyla imzalar atılabildi. Her ne kadar diğer ülkeler işte Sarkozy de Putin'le falan görüştü ama dendi ki Putin'le Erdoğan görüşüyor, biz bundan yararlanalım ve tahıl koridoru anlaşmasını Türkiye'nin dahil olmasıyla biz imzalayabiliriz gibi bir düşünce ortaya çıkmıştı. Nitekim sahaya bu düşünce olumlu şekilde yansıdı ve o anlaşma imzalanmıştı. Bu ne demektir? İşte Rusya-Ukrayna arasındaki gelişmelerde nasıl Türkiye söz sahibi ise aynı şekilde Suriye'deki gelişmeler Türkiye'nin yakın komşusu. Biraz önce Tuncer Hocam da söyledi, hani zoru bir şekilde bozuyor. Aynı Karabağ'da Azerbaycan'ın ordusunun güçlü olması hem 2020'de hem de 2024 Eylül ayındaki yaptığı operasyonlar neticesinde bugün bir Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki anlaşmadan bahsedebiliyorsak, Türkiye'de hem Irak'ın kuzeyinde hem de Suriye'nin kuzeyinde terör yuvalarına karşı harekat yapma kapasitesini, ordusunun gücünü sahaya yansıtmak suretiyle mutlak bir şekilde siyasi angajmanlarda söz sahibi olmaya başladı. Yani siz oralarda ordumuzu biz sahaya sürmeseydik bugün masaya kimse bizi çağırmazdı. Veya bizim bu gücümüzün farkındadır ki Avrupa ülkeleri işte Genelkurmay Başkanımızı çağırıyorlar. Orada Avrupa Paris'teki toplantıda işte bir araya geliyorlar ve sonuçta savunma ve
Erdoğan da 21 Mart'ta Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'ne davet ettiler. Cumhurbaşkanı Erdoğan da birkaç konuşmasında Avrupa Birliği için çıkış yolu Türkiye'dir diye mesajlar verdi.
evet 20-21 Mart'taki şeydeki
Türkiye'nin tam üyeliği köprüden önceki son çıkışları gibi mesajlar verdi.
yani burada muhtemelen Avrupa Birliği'ne Türkiye'nin üyeliğinden ziyade Avrupa'da daha önce Batı Avrupa Birliği malumunuz vardı. Daha 1950'li yıllarda Avrupa ordusu kurulmaya çalışılıyordu. Avrupa'nın güvenlik ve savunmasında Türkiye zaten doğal olarak bir parçası. Çünkü Türkiye bir Avrupa devleti. Bunu kimse inkar edemez. Dolayısıyla Avrupa'nın savunmasında, güvenliğinde herhangi bir gelişme olacaksa Türkiye mutlak surette onun içerisinde olması lazım ki aslında bu gelişmeler doğal olarak Türkiye'yi Avrupa'nın o işte önde gelen ülkeleri Bazı konularda Türkiye'ye hep sorun çıkarıyorlardı ama bugün geldiğimiz noktada Amerika kenara eğer ki çekilirse, bu ihtimal yükselmeye başladığı an Türkiye gibi güçlü bir ülkeyi de Avrupa'ya entegre etmek zorunda olduklarını gördüler.
Peki.
Bu Türkiye açısından tabii ki olumlu bir gelişme. Çünkü Türkiye'nin gücünün en azından bu kritik dönemde, krizin ortaya çıktığı dönemde kabul gördüğünün bir nişanesi olarak okunabilir.
Peki.
Ama daha önce de zaten Türkiye'yi hem NATO'daki en büyük ikinci ordu olması hasebiyle hem de herhangi bir harekatta Türkiye'nin mutlak surette en azından Orta Doğu bölgesindeki gücünü hem İngiltere hem Almanya hem Fransa her zaman takdir etmiştir. Amerika zaten bu konuda Türkiye'nin olası bir harekattaki gücünü bildiği için hep yakın durmuştur askeri manadaki ilişkiler babında. Şu son gelişmelerde siyasi, ekonomik ve askeri manada Türkiye'nin önünde yeni fırsatların ortaya serileceğini ve Türkiye bunu...
Peki ama Sayın Fazla, şimdi hani sürem az kaldığı için kısa bir cevap rica edeceğim. Biz zaten NATO üyesiyiz ya.
Evet.
Avrupa bize niye bu kadar teveccüh gösteriyor ki?
Evet.
Yani hani birimiz hepimiz için ilkesinden dolayı Avrupa'ya bir saldırı olursa biz zaten Avrupa'yı savunmayacağız mı NATO olarak?
Burada zaten NATO'daki eğer Amerika bu Avrupa'yı savunmazsa, ki Trump'ın söylediği bu, artık kendinizi kendiniz savunun dedi. Oradaki kendiniz içerisinde Türkiye var mı yok mu?
Peki.
Türkiye olursa daha iyi savunacaklarının farkındalar. O yüzden Amerikasız bir, yani NATO'yu burada biraz kenarda bırakırsak Avrupa'nın savunmasında mutlak surette Türkiye'ye ihtiyaç var diyorlar ki bunu gördüler zaten.
Peki. Şimdi Sayın Gökçe, iç siyasetten bir sorum olacak. Çünkü hani bu kadar şey konuştuk şu 40 dakika içerisinde. Fakat CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun iki açıklaması var gündeme damga vuran. Birisi diyor ki 100 metrekarelik kent lokantası bunların mega projelerini tuş etti diyor. Yani vatandaşın gözünde. İkincisi de diyor ki bakın Suriye'de bu kadar şey oluyor diyor, bizi masaya bile oturtmadılar diyor. Biz başka bir dünyada mı yaşıyoruz? Sayın İmamoğlu başka bir dünyada mı yaşıyor? Bu yaşadığı dünyadan bölge ve Türkiye gerçekleri üzerine ülke yönetmeye talip olduğu için soruyorum. Nasıl analizler yapabilirsiniz? Nasıl okuyorsunuz bu çıkışları?
Şimdi İbrahim Bey, şunu belirtmek lazım. Türkiye masa kurucu bir ülke. Yani masaya oturtmadılar derken bugün herhalde benim tahminim Avrupa Birliği ülkelerinden bahsediyor.
Yok, Suriye'den bahsediyor.
Onlar oturtulmadı.
Suriye'de masaya oturtmadılar diyor.
<laughs> Yani hayır. İşte şunu demek istiyorum. Mesela Ukrayna masasında Türkiye masa kurucu bir ülkeydi. Avrupa Birliği ülkeleri kendi kendilerine bir toplantı yaptı. Mesela bu da bir masa. Suriye'ye bakacak olursak Suriye'de Türkiye belirleyici aktör. Yani bölgedeki gelişmeleri belirleyen aktör. Bu en son işte geçen yıl Esad'ın ülkeyi terk etmesinden tutun da öncesinde Sayın Cumhurbaşkanı 3 kere çağrı yaptı. Gel dedi, terörü bitirelim dedi. Bakın bu çok önemliydi. Belirli fasılalarla yapıldı bu çağrı. Esad yaklaşmadı ve sonunu hepimiz gördük. Ülkesini terk etti. Şimdi dolayısıyla böyle bir coğrafyada bölgesel bir güç Türkiye, bu bölgesel güç olurken de Bunu da savunma sanayi olmadan, silah sanayine sahip olmadan da olmuyor bunlar. Şimdi böyle bir durumda mega projelerde bu kapsamda değerlendiriyoruz. Yani şimdi kent lokantalarını bir kenara bırakalım.
Biraz şimdi haksızlık değil mi yani 100 metrekarelik kent lokantaları mega projeleri tuş etti demek yani CHP seçmenine de haksızlık değil mi? Ya göz var, nizam var.
Şimdi İbrahim Bey bakınız, Türkiye'nin üretmiş olduğu teknolojik ürünler bugün Afrika ülkelerinde, Asya ülkelerinde İtalya ile anlaşmalar yapıldı, İspanya ile anlaşmalar yapıldı. Bütün bunlar mega projeler. Kent lokantaları halka hitap eden ve günlük gelip geçici bir politikanın ürünü olabilir ama bu mega projeler uzun vadeli halka
Ya şimdi mesela bir Marmara'ya Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü, Kuzey Çevre Otoyolu'nu, hızlı trenleri, ne bileyim işte bu kadar tüneli, bu kadar duble yolu, bunları kent lokantasıyla mı kıyaslayacağız?
hitap eden politikalar. Tabii, tabii, tabii.
Yani CHP seçmenine biraz haksızlık değil mi bu? Gerçi bugün de mesela Cemil Tugay'ın İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın açıklamaları vardı. İzmir Körfezi kirli değil, bize sabotaj yapıyorlar diye söylüyor. Hani göz var, nizam var diye insan bilemiyorum ki. Çok farklı bir yere gidiyor bu siyasi tartışmalar.
Şimdi tabii bazı durumlarda kendilerinin yapabildiklerinin ölçüsünü de gösteriyor bu. Yani bir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ki bu statü oldukça önemli. Yani orada milyonlarca liraya da hükmedebilen, onları da işte koordine edip projelendirebilecek bir konumdaki bir aktörün bu şekilde kent lokantaları üzerine siyaset yapması tabii ki doğru değil ve CHP dediğiniz gibi CHP seçmeni açısından da oldukça sıkıntılı bir durum. Mutlaka onlar değerlendirecektir diye düşünüyorum ben ama dediğiniz gibi bu projeler halka dokunur ama uzun vadeli bir şekilde Türkiye'ye menfaati olur.
Peki.
Türkiye bugün hem yapmış olduğu mega projelerle halkına hizmet eden bir hükümete sahip hem de bölgesel siyasette de oldukça güçlü bir yapıya sahiptir diyebilirim ben.
Peki şimdi Fransa Cumhurbaşkanı Macron Özbekistan'dan gelen misafirlerini ağırladığı etkinlikte yaşasın Özbekistan, yaşasın Fransa gibi Türkçe ifadeler kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Macron'a gel seni de Türk Birliği'ne alalım, Avrupa Avrupa nereye kadar diye bir latifeli bir sohbette olmuştu. Bir hatırlatayım o görüntüyü müsaadenizle.
Yaşasın Fransiya, yaşasın Fransiya Özbekistan dostligi.
Şimdi bilmiyorum nasıl okumak lazım ama ben açıkçası hani kendi adıma da gururlanıyorum böyle şeyleri gördüğüm zaman. Yani dünyaya Türkçe konuşturmaya başlayabilen bir Türk Devletleri Teşkilatı olması da gurur verici. Sayın Gökçe, birkaç cümle buradan da alayım, sonra Sayın Tuncer'e soracağım.
Evet, yani şimdi Macron tabii böyle politikaları ülkesinin ve kendisinin arayış içerisinde olduğunu gösteriyor. Çünkü Avrupa Birliği'nin güvenlik mimarisinden oldukça şikayet eden bir lider, Cumhurbaşkanı. Bölgede birlik beraberliği de görüyor. Ekonomik açıdan Türk Devletleri Teşkilatı'nın yapısını da biliyor. Bunlarla ilişki kurmak istiyor. Kendisi de Avrupa Birliği'nde tamam ekonomik bir birlik oldular. Siyasi birliğe doğru evrildiler ama güvenlik anlamında sıkıntıları var. Dolayısıyla bu gibi teşkilatlara bu şekilde bir gözlükle bakması, sempatiyle bakması oldukça bizim için de dediğiniz gibi gurur verici bir olay diyebilirim ben.
Peki Sayın Tuncer, 4 dakikam kaldı. ABD Başkanı Trump kendi ayağına mı sıkmaya başladı diye sormak istiyorum. Çünkü mesela Portekiz 28 adet F-35 savaş uçağı siparişini askıya aldı. Şu günlerde de mesela Kanada diyor ki ya biz bu F-35'leri alıyoruz ama uzaktan erişimle bunları kilitleyebiliyor Amerika. Yarın bir gün Amerika ile bir pürüz yaşasak bunların hepsi teneke, çöpe çıkacak diye söylüyor. Ne olacak bu mesele?
İlhan Bey, Trump'la birlikte işte bu NATO müttefiklik duygusu ciddi bir dönüşüm yaşayacağı kesin. Çünkü gelinen noktada Avrupa Birliği'nin en büyük hayal kırıklığı aslında bu Amerikan koruması ve şemsiyeciliğin şemsiyesinin aslında kendilerine bir kelepçe olduğunu fark etmeleri oldu. Bakın Türkiye terörle mücadele sebebiyle işte her şerde bir hayır vardır, işte Heron tartışmasından, işte istihbarat tartışmasından İHA'lara, SİHA'lara ki F-35 meselesinden de işte bugün Kaan'a kadar uzanan bir sürecin içerisindeyiz. Yani her şerde bir hayır vardır şekli. Biz o kelepçeyi uzun süredir çıkarmaya başladık zaten. Ama Avrupalılar bu kelepçeyi çıkarmak yerine işte kendi değerleri ölçüsünde o güvenlik mimarisine de arkasını yaslanıp bugüne kadar sağa sola akıl vermeye uğraştılar ve bugün gelinen noktada bir sıkışmışlıktalar ki işte Macron'un Özbekçe konuşması, işte Mirziyoyev'i işte stratejik ortak olabiliriz şeklinde karşılamasının sebebi de bu. Eğer bütün bu süreç bu şekilde yaşanmasa inanın Macron'un Özbekistan üzerine bir politika geliştirmesine dahi de gerek yoktu ki muhtemelen bundan sonra en iyi dost elini uzatacağı liderler de işte Orban ve Cumhurbaşkanı Erdoğan olacaktır. Çünkü dünya Avrupa'dan ibaret değil, dünya çok büyük. Ama Fransa hala 100 yıl önceki sömürgeci güç zannediyor kendini. Keza diğer Avrupa devletlerinin de öyle olduğunu görüyoruz ki Trump'a geri dönecek olursak Trump bunu toparlayacağını, ki bugün de son bir açıklaması var. Amerikan ekonomisi uçacak. Harika haberlerimiz, harika projelerimiz var. Ama şu bir gerçek, dünya artık küreselleşti ve herkes herkese bağımlı. Böyle de bir gerçeklik var. Ne ölçüde tam bağımsız olunabilir? Evet, milli savunmada tam bağımsız olunabilir ama her alanda tam bağımsızlık diye bir şey ne yazık ki günümüz dünyasında mümkün değil. Ama Türkiye yine bu yönde şanslı, çünkü üreten, tüketen, işte tarımıyla, sanayisiyle gelişmeye açık bir ülke. Ki ben yine İbrahim Bey şöyle bir şey söyleyeceğim. Dünya nüfus projeksiyonu çok önemli. İşte Birleşmiş Milletler raporlarına göre 2050 yılında Türkiye'nin yaş ortalaması 50 yaşın üzerinde görülüyor ki bizim süreç kaybetmeden daha çok çalışmamız ve daha çok kazanmamız ve önümüzdeki nesillere bir şeyleri miras bırakmamız gerekiyor.
Evet, bu arada F-35 meselesi açılmışken süren bitti ama Eurofighter Typhoon uçakları ile ilgili olarak da Türkiye'ye teklifin sunulduğu bilgisini de dün gündeme almıştık. Yani yavaş yavaş Türkiye için kapılar da böyle aralanmaya başladı gibi bir hissiyat içerisindeyim. İtalya ile Baykar'ın yaptığı, Leonardo ile ve işte Aerospace, Piaggio ile yaptığı anlaşmalar, bunlar bizim için ağır ağır kapıların açıldığı anlamına da geliyor diye düşünüp umutlanmak da istiyorum Sayın Tuncer.
Kesinlikle haklısınız. Ben de size katılıyorum.
Peki. Çok teşekkür ederim kıymetli yorumlarınız için. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Fatih Fuat Tuncer, stratejist ve güvenlik uzmanı Doktor Hüseyin Fazla, Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe bizimleydi. Çok teşekkür ederim kıymetli yorumlarınız için. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum. Ben de veda ediyorum efendim. Kaan Yakup'an birazdan akşam haberleri.